Yok. Ya arkadaşlar dur ya. Ben bunu bilmiyorum ama şunu. Nereden yapacağım? Headshot yapıyor anne. Yandan giden topumu ev yapıyor. Çok güzel.
Yeme. Öl. Mal. Salak. Zengin.
Engel
Seni boğarım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Psikopat Senaryoları 2 oynuyoruz. Daha çok istiyorsanız beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Çıkan önceki butona basarak birinci bölüme gidebilirsiniz. Ve sağ alttaki butona basarak kanala abone olup bütün videoları takip edebilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Adam duvara bir turşu attı ve turşu 1 yazdı. Ama bu oyun 2 çok saçma bence. Selam South Park çocukları. Bir tane adam çağırdım. McDonald's. McDonald's'ın da reklam. Hadi bitki biraz ona tecavüz et. Köpeğimiz de iyice sapık oldu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Vek serimizden Vek the Burglars oynuyoruz. Yani hırsızın ağzına yüzüne sıçmacı oynuyoruz.